Videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkes böyle bir yerde tatil yapar ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Amin. Hadi videomuza geçelim.
Kapıda bir köpek var. Acaba bu Johnny mi? Bu Johnny olabilir. Çiçek, hemen kapıyı aç lütfen. Tamam fakir, hemen bakıyorum. Fakir. Fakir, Johnny gelmiş. Johnny burada. Johnny, aferin oğlum sana, aferin. Ne? Johnny mi gelmiş? Johnny oğlum, canım oğlum benim. Aferin sana. Canım oğlum benim. Çiçek, gördün mü nasıl da buldu beni ya? <laughs> Beni koklayarak bulmuş olmalı. Canım oğlum benim, seni çok seviyorum.
Gördün mü fakir? Üzüldüğüne değmedi bile. Johnny hemen evin yolunu buldu. Akıllı köpek ya bu. Ne kadar akıllı bir köpek ya. Aferin Johnny.
Evet, zengin doğru söylüyor. Johnny gerçekten akıllı bir köpek. Aferin Johnny, aferin oğlum.
Evet bayım, bence de. Johnny çok akıllı fakir. Bu köpeği sakın kaybetme. Bir daha bunun kadar akıllı bir köpek bulamazsın. Şuna baksana ya, ne kadar akıllı.
Canım köpeğim benim. Kim bilir nasıl yollardan geçti. Nasıl zor yollardan geçti buraya gelmek için. Aferin oğlum. Aferin. Zengin, Çiçek, siz burada durun. Ben Johnny ile birazcık oyun oynayayım, tamam mı? Canı çok sıkılmıştır uzun zaman sonra. Tamam fakir, olur.
Tamam fakir, biz buradayız.
Tamam abi. Johnny gel oğlum. Gel. Aferin oğluma. Aferin. Gel Johnny. Birazcık gezdireyim seni. Beni özlemişsindir sen. Aferin Johnny. Aferin oğlum. Johnny, otur bakayım. Aferin oğlum. Aferin. Şimdi kalk ayağa. Evet, işte böyle. Hiçbir şeyi unutmamış. Söylediğim her şeyi yapabiliyor hala. Gel oğlum gel. Azıcık gezdireyim seni. Gel Johnny. Aferin oğlum, aferin. Seni çok özledim ya. Canım köpeğim benim.
İşte sonunda geldik. Çılgın. Bak helikopter burada, görüyor musun?
Gördüm hırsız. Zengin ve fakir burada yani. Helikopterle inmeyi başarmışlar.
Evet çılgın. Zengin ve fakir burada. Bu evler patlamamış mıydı ya? Şuna baksana çılgın. Evleri tamir etmişler.
Evet hırsız, evlerini tamir etmişler. Biz ne yapacağız? Bizim de burada bir evimiz var. Biz de tamir edelim mi?
Çılgın, biz de şimdi gidip kendi evimizi tamir edeceğiz, tamam mı?
Tamam hırsız, olur. Bundan sonra o evde yaşarız o zaman.
Aynen çılgın, aynen öyle. Hadi gel, takip et beni.
Zengin ve fakir bizi gördüklerinde çok şaşıracaklar. Çünkü bizi şu anda öldü biliyorlar. Aniden karşılarına çıkalım da nasıl şaşıracaklar görelim.
Johnny gel oğlum, aferin. Yeni tasma da taktık Johnny'ye. Tamam, Johnny'ye yeni bir tasma taktım. Artık eski tasmasını kaybetmiş. Bundan sonra boynunda bu tasmayla dolaşacak. Aferin oğlum, aferin.
Fakir kardeşim, önceden Johnny'yi sevmiyordum. Hiç benim sözümü dinlemiyordu. Ama artık sevmeye başladım çünkü benim de sözümü dinlemeye başladı. Johnny gerçekten çok akıllı bir köpek. Johnny, ayağa kalk. Otur. Kalk. Otur. Aferin Johnny. Gördün mü fakir? Nasıl dinliyor sözümü? Artık beni de sevmeye başladı herhalde.
Evet abicim, evet. Sen ona iyi davranırsan o da sana iyi davranır ve sözlerini dinler.
Aynen öyle kardeşim. Johnny çok akıllı bir köpek. İyi ki geri döndü. Onu çok özlemişim.
Fakir, efendim bayım. Köpeğin geri dönmesine çok sevindim. Gerçekten mutlu oldum. Sağ olun bayım, teşekkür ederim. Çiçek, hadi gel artık eve giriyoruz. Yavaş yavaş akşam oluyor. Saat iyice geç oldu. Hadi gel kızım. Tamam baba, geliyorum. Hadi gel. Gel kızım gel. Geldim babacığım. Çiçek gitti. Çiçek, yarın sabah görüşürüz. Johnny ile oynarız, olur mu? Olur fakir, olur. Yarın görüşürüz. Bay bay Çiçek. Evet, Çiçek de gittiğine göre hadi abicim biz de o zaman Johnny ile biraz oyun oynayalım, ne dersin?
Olur fakir. Gel çılgın gel. Zengin, fakir, biz geldik.
He? Ne oluyor lan? Abi görüyor musun? Benim gördüklerimi sen de görüyor musun?
Fakir, görüyorum kardeşim. Korkmaya başladım.
Siz nereden çıktınız ya? Siz ölmemiş miydiniz?
Hayır fakir, ölmedik. Ne oldu? Ölmemiş olduğumuza üzülüyor gibisin.
Hayır hırsız. Olur mu öyle şey? Ama birden şaşırdım. Bu nasıl olur ya? Sizin evinizi TNT ile patlatmışlardı.
Suçunu kabul ediyorsun yani fakir.
Ne suçu hırsız? Ben bir suç işlemedim ki.
Bizim evimizi neden TNT ile patlattınız he? Çılgın ve ikimiz ölecektik neredeyse. Siz ikiniz bizim evimizi patlattınız. Bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Hırsız. Evinizi biz patlatmadık. Hatta sizi kurtarmaya çalıştık. Ama kurtaramadık.
Yalan söyleme fakir. Evimizi siz patlattınız. İkiniz. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. İkinizden de intikamımızı alacağız. Bekleyin siz. Şimdi defolun gidin buradan.
Ama hırsız, biz patlatmadık ki sizin evinizi. Yalan söyleme. Defolun gidin, dinlemeyeceğim sizi.
Tamam. Sen nasıl düşünüyorsan öyle düşünmeye devam et. Ama şunu bil ki sizin evinizi biz patlatmadık. Hatta sizi kurtarmaya çalıştık. Ama kurtaramadık. Neyse gel zengin. Bunlar bize inanmıyor, gidelim. Gel Johnny, gidiyoruz oğlum. Hadi gelin. Evimize gidelim artık. İnanmıyorlar ya. Sanki biz patlatmışız gibi konuşuyorlar.
Çılgın gördün değil mi? Bizden nasıl da korktular. Evimizi patlattınız deyince hemen korkup evlerine kaçtılar. Göstereceğim size zengin ve fakir. İntikamımız acı olacak. Eski çılgın ve hırsız geri döndü artık. Değil mi çılgın?
Aynen öyle hırsız. Onlara günlerini göstereceğiz. Bizim kim olduğumuzu anlayacaklar. İntikamımız acı olacak.
Tamam. Akşam da oldu ya. Çılgın, en iyisi biz şu evi tamir edelim, gel. Şöyle şunları yerden toplayalım da evi tamir etmeye başlayalım.
Zengin, hırsız ve çılgın bize inanmıyor. Onların evini bizim patlattığımızı sanıyorlar. Ne yapacağız şimdi?
Bırak kardeşim, sanarlarsa sansınlar ya. Onlarla mı uğraşacağız biz? Bizim işimiz gücümüz var zaten.
Ama abi onlar bizim dostumuzdu. Neden böyle düşünüyorlar ki? Tamam onlar bizi sattı ama biz onları yarı yolda bırakmadık. Asla onların evini patlatmayız. Belki onları o evden kurtaramamış olabiliriz. Ama asla ve asla ben dostlarımın evini patlatmam.
Evet kardeşim, doğru söylüyorsun. Onlar yanlış düşünüyor ama yapacak bir şey yok. Onlar öyle düşünmeye devam etsinler. Evet çılgın, evi tamir ettik. Şu kapıyı da koyduğumuz zaman işlem tamamdır. Zil de çalışıyor. İşte bu kadar. Artık eski evimize geri döndük. Üst katta bir sıkıntı var mı? Tamam, üst kat iyi. Eskisi gibi duruyor. Evet, işte bu kadar. Çılgın, evimize kavuştuk artık. Tamir ettik burayı. Şimdi bir plan yapmamız lazım. Bu zengin ve fakirden intikamımızı almamız lazım. Onlar kim ki bizi öldürmeye çalışıyorlar. Evimize TNT yerleştiriyorlar ve evimizi patlatıyorlar. Onlara soracağız çılgın, anladın mı? Eski hırsız ve çılgın geri dönüyor artık. Onlara günlerini göstereceğiz.
Aynen öyle hırsız. Madem ki onlar bizim evimizi patlatmaya çalıştı, biz de onlara o kadar kötü şeyler yapalım ki bunun bedelini ödesinler.
Evet çılgın, katılıyorum sana.
Zengin, bu çılgın ve hırsız evlerini bizim patlattığımızı sanıyorlar ya. Ya bunlar bize bir şey yapmaya kalkarsa o zaman ne yapacağız? Ya bizi öldürmeye çalışırlarsa ya da ya köpeğime bir şey yaparlarsa?
Fakir, doğru söylüyorsun kardeşim. Bize kötü şeyler yapabilirler.
O yüzden kendimizi korumamız lazım. Bak ne yapacağız biliyor musun? Yarın gidip bir yerlerden silah bulacağız. Bu silahlarla kendimizi koruyacağız. Eğer ki çılgın ve hırsız bize bir şey yapmaya çalışırsa onların işini bitireceğiz. Anladın mı?
Evet abi, doğru diyorsun. Sonuçta kendimizi korumamız lazım. Onlar bize bir şey yaparsa kendimizi koruyabilmeliyiz.
Çılgın gel. Şimdi zengin ve fakirin uyumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra köpekleri var ya, işte o köpeklerini öldüreceğiz. Tamam mı çılgın? İntikamımızı bu sayede almış olacağız.
Tamam hırsız, bana uyar. Hadi evlerinin önlerine gidelim ve bekleyelim.
Gel çılgın, takip et. Bakalım zengin ve fakir uyumuşlar mı? Eğer ki uyudularsa şu köpeklerini alıp öldüreceğiz.